Kütahya'da Roman vatandaşlar kentsel dönüşüm sürecinde adalet arıyor. Kütahya Genç Romanlar Eğitim, Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Ali Erdoğan, Osman Gazi Mahallesi'nde yaşayan Roman vatandaşların kentsel dönüşüm sürecinde yaşadığı mağduriyetleri kamuoyuna açıkladı. Kütahya'nın Osman Gazi Mahallesi kentsel dönüşüm süreci kapsamında riskli alan ilan edilerek kapsamlı bir dönüşüm programına tabi tutuldu. Ancak mahalledeki Roman vatandaşlar süreçte ciddi mağduriyetler yaşadıklarını belirtiyor. Kütahya Genç Romanlar Eğitim Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Ali Erdoğan, yaşadıkları sorunları ve çözüm taleplerini kamuoyuyla paylaşarak dikkat çekici açıklamalarda bulundu. Adaletsiz değer biçimi tepkisi. Kütahya Genç Romanlar Eğitim Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Ali Erdoğan, kentsel dönüşüm kapsamında mahalle sakinlerinin evlerine ve arsalarına biçilen değerlerin piyasa koşullarının çok altında olduğunu belirtti. Ali Erdoğan, evlerimize 6.000, 10.000 TL, arsalarımıza ise 4.000, 5.000 TL değer biçilirken aynı bölgede yapılan TOKİ konutlarının fiyatları 27.500, 28.000 TL olarak belirlenmiştir. Bizim evlerimizin değerleri hangi kriterlere göre hesaplanmıştır? Bu durum Roman vatandaşların konut sahibi olmasını imkansız hale getirmektedir dedi. Sözleşme sürecinde şeffaflık eksikliğine dikkat çekildi. Kütahya Genç Romanlar Eğitim Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Ali Erdoğan, dönüşüm sürecinde vatandaşlara imzalatılan sözleşmelerin yeterince açıklanmadığı ve detaylı bilgilendirme yapılmadan imzaların alındığına dikkat çekti. Bu durum vatandaşlarımızın hak kaybı yaşamasına neden olmaktadır. Bizim için en önemli noktalardan biri sürecin şeffaf bir şekilde yürütülmesidir şeklinde konuştu. Kültürel uyum ve sosyal sorunlar var. Yeni TOKİ konutlarının Roman vatandaşların kültürel yapısına uygun olmadığını savunan Ali Erdoğan, mahalledeki komşuluk ilişkilerinin ve dayanışma kültürünün modern konut projelerinde sürdürülemediğini belirtti. Bu proje Roman kültürünü ve yaşam tarzını bitirmek için hazırlanmış gizli bir plan mıdır diye soran Kütahya Genç Romanlar Eğitim Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Ali Erdoğan, mahalle sakinlerinin bu dönüşümden ciddi şekilde olumsuz etkilendiğini ifade etti. Yüksek borçlanmalara girmeden kendi mahallemizde yaşamak istiyoruz. Ali Erdoğan, mahalle sakinlerinin büyük çoğunluğunun emekli, asgari ücretli veya sosyal yardımlarla geçindiğini belirterek yeni konut projelerinin maliyetinin mevcut ekonomik durumuna uyumsuz olduğunu vurguladı. Roman vatandaşlar olarak yüksek borçlanmalara girmeden kendi mahallemizde yaşamak istiyoruz dedi. Yerinde dönüşüm taleplerinin gerçekleşmesini talep ediyoruz.
Kütahya Genç Romanlar Derneği Başkanı Ali Erdoğan, daha önce yetkililer tarafından mahallede yerinde dönüşüm yapılacağına dair açıklamalar yapıldığını, ancak bu sözlerin tutulmadığını belirtti. Roman vatandaşlar olarak yerinden edilmeden kültürel yapımıza uygun bir dönüşüm projesinin gerçekleştirilmesini talep ediyoruz dedi. Ali Erdoğan, eğer yetkililer tarafından mağduriyetlerinin giderilmemesi durumunda Roman vatandaşlar olarak kendi imkanlarıyla hareket etmek istediklerini ifade etti. Kendi arsa ve evlerimizin değerini koruyarak müteahhitlerle doğrudan anlaşma yapabileceğimiz bir süreç başlatılmasını ve imar planlarının çizilmesini talep ediyoruz dedi. Mahallemizde adaletli, şeffaf ve kültürümüze saygılı bir dönüşüm süreci istiyoruz. Kütahya Genç Romanlar Eğitim Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Ali Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı tarafından başlatılan Roman açılımı ve strateji planı çerçevesinde Roman vatandaşlarının haklarının korunacağına inandıklarını belirtti ve yetkililere çağrıda bulundu. Mahallemizde adaletli, şeffaf ve kültürümüze saygılı bir kentsel dönüşüm süreci yürütülmelidir dedi. Ali Erdoğan, Kütahya Osman Gazi Mahallesi'nde yaşanan mağduriyetin takipçisi olacaklarını ve seslerini duyurmak için her türlü meşru yolu kullanacaklarını açıkladı.
Bilgi alamıyoruz yani. Biz yerinde kentsel dönüşümden yanayız mahalle olarak. Yerinde kentsel dönüşüm istiyoruz. Mağdur olmak istemiyoruz. Herkesin çatısı akıyor, bacası akıyor. Kimse evine bir masraf yapamıyor şu anda. Çünkü ne olacağımız belli değil. Biz Roman halkı olarak borçlandırma, yüksek borçlandırma yapamayız birbirimize. Biz yerimizde kentsel dönüşüm istiyoruz. Gerekirse ikişer katlı. Bunun örnekleri de Balıkesir Gündoğdu Mahallesi'nde romanlara var, Bayraklık'ta var. Biz birbirimizden ayrılmak istemiyoruz. Biz daire ortamında da yapamayız biz yani normalde.